Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın. Bugün size harika bir tablacı salatası tarifi vereceğim. Mangalcılar inşallah buradadır. Evet, mangal severler için harika bir salata tarifi geliyor Adana'dan. Adana'da tablacılar diye adlandırılan böyle sokakta el arabalarında vesairede yapılan bir, daha doğrusu kebaplar Adana'da hani el arabasında vesairede satılır. Hatta şöyle bir şey de söz konusudur. Orada küçük küçük oturaklar falan filan, onlarda da oturulup yenir. Yani bildiğiniz aslında bir sokak lezzetidir. Adana'da tablacılar diye adlandırılır. Adana kebabın o şekilde yapılıp satılmasına. Ve onların kullandığı, onlardan çıkma bir salata, tablacı salatası. Çok kolay, çok basit. Tabii mangalcılar için dedim. Mangalcılar ve piknikçilere de bu arada bir şeyler söylemek istiyorum. Biliyorsunuzdur, yani takip eden arkadaşlar biliyordur en azından. Ben İzmir'de yaşıyorum ve yaklaşık bir 10-11 gün süren, neredeyse 11 gün süren, neredeyse İzmir'in yanmadık yeri kalmayan, hani her ilçesinde, şehrin merkezinde bile yangınlar çıktı. İnanılmaz bir afetti. Yani bildiğiniz doğayı katlettik. İşin aslı bu. Tabii burada bir şeyler söylemek istiyorum bununla ilgili. Şimdi artık şu sigara izmaritlerini atmaktan bir vazgeçelim. Hatta içmeyin, mümkünse bırakın şu sigarayı. Ama bırakmıyorsanız da izmaritinizi sağa sola atmayın. Hele o kuru otların arasına hiç atmayın. Ya pikniğe gidiyorsunuz, doğaya çıkıyorsunuz, tamam güzel. Doğanın içerisinde bir aktivite yapmak istiyorsunuz, güzel. Çöpünüzü bir toplayın arkadaşlar. Yani bırakmayın. Özellikle o cam şişeler, cam parçaları, onlar mercek etkisi yapıyor güneş ışığıyla beraber ve o kuru otları birdenbire tutuşturuveriyor. Keza içi dolu pet şişeler, içinde bir miktar su olan pet şişeler de aynı şekilde mercek etkisi yapıyor. Biraz da bizlerin duyarlı olması lazım. Biraz da bizlerin artık buna dikkat etmesi lazım. Bu o güzelim ormanlar, börtü böcek vesaire. Her şey yani orada yani neler gitti ya. Yani yüreğimiz yandı, her yerimiz yandı. Yani inanılır gibi değildi. Çok kötüydü ama bilmiyorum. Yani birazcık tabii ki dikkat edin. Ha, tabii ki şu da bir gerçek. Biz maalesef bu afette de sınıfta kaldık. Bir 5 sene evveldi bu Antalya, Marmaris vesaire Fethiye, yani o bölgede de inanılmaz yangınlar çıkmıştı. Sanırım bir 4 veya 5 sene öncesiydi o yangınlar. Orada da yangın söndürmek konusunda sınıfta kalıyoruz. Ya şöyle bir gerçek var. Artık bizim stoklarımızda gece uçuşu olan ve yeterince fazla yangın söndürme uçağımız yok. O helikopterlerle de küçük küçük müdahalelerle de bu işler olmuyor. Bazı yerlere insanın ve aracın girmesi imkansız. Oraya mecburen bizim havadan müdahale etmemiz lazım. Hem daha çabuk hem daha kolay oluyor ama maalesef biz havadan müdahale edemiyoruz. Özellikle de geceleri. Yani bunu beceremiyoruz. Çünkü gece uçuşu olan uçaklarımız, yeterli uçaklarımız yok. Bunu alamayacak durumda biz kesinlikle değiliz. Biz Yani bu ülke nelere para harcıyor değil mi? Birazcık uçağa para harcayalım. Ne olacak ya? Neyse dostlar, biraz içimi dökmüş, biraz dertleşmiş oldum. Şimdi tezgahın başına geçelim ve bu nefis tarifi yapalım. Dostlar, işe malzemelerimizi tanıyarak başlayalım. Ama tabii ki önce bir hatırlatmalarımda bulunacağım. Dostlar, eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen likelayın. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi işe malzemelerimizle başlayalım. Tablacı salatamızın olmazsa olmazı soğan, domates ve maydanoz. Tabii ki baharat olarak sumak, pul biber, tuz ve zeytinyağı. Bunlarla çok kolay, çok pratik, nefis bir salata çıkacak ortaya. O sokak lezzetlerinden bildiğiniz, tanıdığınız veya kebapçılardan bildiğiniz, tanıdığınız o tablacı salatası geliyor şimdi. Dostlar, işe soğanlarla başlıyorum. Soğanlarımı piyazlık dediğimiz şekilde ince ince doğrayacağım. Evet, soğanların doğranma işlemi tamam. Şimdi buna hemen sumağı ekliyorum. Sumakla bunu bir güzel ovuyorum. Birazcık daha sumak fena olmayacak. Evet, sumakla doğradım, karıştırdım. Soğanlarımı bir kaba alıyorum. Sırada domatesim var. Domatesimi de gördüğünüz gibi küçük adetler halinde doğrayacağım. Domateslerimi de soğanın yanına transfer ediyorum. Sıra geldi maydanozlara. Önce şu saplarından bir kurtulayım. Maydanozlarımı da doğruyorum. Bunları çok böyle incecik incecik kıymayacağım. Evet. Şimdi biraz tuz, çok fazla değil. Ve pek tabii ki zeytinyağı. Malzemeleri söylerken unutmuşum. Biraz tabii ki nar ekşisi. Limon da olur. Damak zevkinize göre ya da evinizde ne varsa. Dostlar, şimdi bunları güzelce karıştırıp servis edeceğiz. Bu işte püf noktalarından, ana kurallarından bir tanesi soğanının bol olmasıdır. Yani soğan çok falan demeyin. Orijinali budur. Soğan, bol soğanlı olur bu.
Evet. Artık servis edebilirim. Servis edeceğiz ama pul biberini atladık. Onu hiç söylemedik. Biberlediğimize göre biraz daha karıştıralım. <laughs> Aha. Bazı şeyleri atlıyoruz. Yani ben bazen bir şeyleri unutuyorum ama siz abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi? Veya likelamayı unutmuyorsunuz değil mi dostlar? Bunlar kanalı büyütebilmem için çok gerekli, çok lazım. Evet dostlar, şimdi salatamızı güzelce bir tabaklayalım. Dostlar, olayımız bu. Gerçekten orijinal olan tarifi verdim. Yani Adana'da, Hatay'da, Antep'te, işte oralarda, bizim oralarda yapılan gibi tablacıların yaptığı gibi bir salata tarifi veriyorum. İlave hiçbir malzeme yok. Orijinali budur. Bu şekilde yapılır. Ha, başka bir şeyler ilave edilir mi? Etmek isterseniz edersiniz. Biber vesaire eklenir mi? Canınız eklemek istiyorsa tabii ki. Ama orijinal tarif bu. Şimdi müsaadenizle ben bir tadına bakacağım. Ama umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca bildirimlerinizi açıp paylaşırsanız da beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakıyorum. Ya var ya şimdi hani bunu gayet güzel olmuş, gayet lezzetli olmuş. Tablacılarınkini de aratmaz diye düşünüyorum. Ama hani bu salatayı yapıp da yanında Adana kebap olmaması gibi bir saçmalık olmamalıydı. Bu şekilde bir Adana kebap uydurmalıydım bunun yanına. Şöyle bir lavaşın içine Adana kebap ve bunları da atıyorsun, dürümünü yapıyorsun ve götürüyorsun. Dostlar, ay yani şimdi resmen canım çekti. Belki sizinki de çekmiştir. Neyse, bir dahaki içerikte, bir dahaki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.